Bir zamanlar Torosların eteklerinde yemyeşil bir vadi vardı. Bu vadinin derinliklerinde gizemli mağaralar ve sarp kayalıklar bulunurdu. Köylüler bu kayalıklarda cinlerin yaşadığına inanırlardı. Koyunun sürüsünü otlatan genç çoban Ali bir gün merakına yenik düşerek kayalıklara doğru ilerledi. Kayalıkların arasında gizlenmiş küçük bir mağara gördü. İçeriye girdiğinde loş bir ışıkta güzel yüzlü genç bir kadın oturuyordu. Kadın Ali'ye gülümsedi ve tatlı bir sesle "Neden buradasın genç adam?" diye sordu. Ali korkmasına rağmen cesaretini topladı ve kadına mağaranın sırrını sordu. Kadın derin bir nefes alarak "Bu mağara atalarımızdan yadigar kalmıştır. Burada cinler yaşar ve doğanın dengesini korurlar. Ancak biz insanlara zarar vermek istemeyiz. Sadece kendi halimizde yaşamak isteriz," dedi. Ali kadının sözlerine inandı ve mağaradan ayrıldı. Köye döndüğünde yaşadıklarını kimseye anlatmadı. Çünkü köy halkı cinlerden bahsetmenin uğursuzluk getireceğine inanırdı. O günden sonra Ali her gün kayalıklara giderek mağaranın önünde oturdu. Kadınla arkadaş oldular. Kadın Ali'ye doğanın sırlarını öğretti, bitkilerin faydalarını anlattı. Ali de kadına köydeki yaşamını ve insanların dertlerini anlattı. Bir gün köyde büyük bir kuraklık oldu. Nehirler kurudu, tarlalar çoraklaştı. Köylüler çaresizce dua etmeye başladılar. Ali hemen kadına koştu ve yaşadıkları sıkıntıyı anlattı. Kadın Ali'ye bir kese tohum verdi ve bu tohumları tarlalarına ek. Yağmur yağacak ve toprağın bereketi geri gelecek, dedi. Ali kadının sözüne uyarak tohumları ekti. Kısa bir süre sonra gökyüzü karardı ve bol yağmurlar yağdı. Tarlalar yeşerdi, köy yeniden canlandı. Köylüler Ali'ye ve ona yardım eden gizemli kadına minnettar oldular. Ancak Ali'nin sırrı bir gün ortaya çıktı. Köylüler Ali'nin her gün kayalıklara gittiğini ve gizemli bir kadınla konuştuğunu gördüler. Hemen Ali'yi suçladılar ve onu köyden kovdular. Ali çok üzüldü. Tekrar kayalıklara gitti ve kadına olanları anlattı. Kadın Ali'yi teselli etti ve "Korkma genç adam, doğruluk her zaman kazanır," dedi. Zamanla köy halkı kuraklığın nedenini anladı ve Ali'yi geri çağırdı. Ali köyüne döndüğünde kahraman olarak karşılandı. O günden sonra insanlar cinlere saygı duyar oldular ve doğayı korumak için ellerinden geleni yaptılar.